Efe Güray'ın doğum gününü kutlamıştı. Beren Saat sosyal medyayı ikiye böldü. Kenan Doğulu ile 2014 yılında dünyaevine giren Beren Saat, 2004'te henüz 19 yaşında trafik kazasında kaybeden eski sevgilisi Efe Güray'ın doğum gününü kutladı. Ünlü oyuncunun her sene 10 Mayıs'ta yaptığı paylaşım bir kez daha tartışmaları beraberinde getirdi. Beren Saat, Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde okurken 2004 yılında vefat eden ilk aşkı Efe Güray'ın 10 Mayıs olan doğum gününde paylaşım yapmayı ihmal etmiyor. Sabah gazetesinden Mevlüt Tezel'in Beren Saat'in eşine saygısı yok mu başlıklı yazısı şöyle. Oyuncu Beren Saat 2004'te trafik kazasında hayatını kaybeden ilk aşkı Efe Güray'ın doğum günü yine unutmadı. Saat eski sevgilisini sosyal medya hesabından benim kahramanım notuyla andı. Ünlü oyuncu bir röportajında hayatının akışını değiştiren, oyunculuk yarışmasına katılmaya kendisini ısrarla teşvik eden Efe Güray ile ilgili şunları söylemişti. Hayatımın aşkı, 3 yıldır birlikteydik, hem arkadaştık hem aşık. Bir dakikamız ayrı geçmiyordu. Efe'nin erken yaşta hayatını kaybetmesi, Beren'in kariyerine olan pozitif etkisi vesaire önemli ve değerli. Elbette ilk aşklar da unutulmaz ama evli bir insanın sürekli ilk aşkından bahsetmesi, hayatımın aşkı, kahramanım vesaire demesi bence şu anki eşine yapılmış bir saygısızlık. Sevgili Beren, Efe hala aklındaysa bari yasını içinde tut. Milyonlarca takipçinin olduğu sosyal medyadan hayatımın aşkı diye paylaşım yapma. Her erkek Kenan Doğulu gibi anlayış göstermez. Çok sabırlı bir insanmış. Sosyal medyada bazı kullanıcılar Beren Saat'in paylaşımını eşi Kenan Doğulu'ya saygısızlık olarak yorumladı. Bir kısım kullanıcı ise anmanın güzel bir vefa olduğunu belirtti. 2014 yılında yurt dışında rüya gibi bir düğünle hayatlarını birleştiren Beren Saat Kenan Doğulu çifti, evliliklerinde çıkan krizi aştıktan sonra sık sık aşk paylaşımları yapıyor.